Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Haftalık gündem programındasınız. Yatırım Merkezi ve Yönetim Direktörümüz Seçil Perit'le beraber her salı sizlerin karşısında borsayı konuşuyoruz. Borsanın geleceğini konuşuyoruz. Şimdiyi konuşuyoruz. Önemli haberlerimiz var. Bu perşembe bir faiz kararı var. Bunları konuşacağız. Hiç vakit kaybetmeyelim. Seçil Hanım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Hoş bulduk Cihan.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben deyim. Çok teşekkür ediyorum. Yoğun bir gündem, gündemsiz olmuyor biliyorsunuz ki. Her hafta farklı bir gündemi konuşuyoruz. Bu hafta özellikle konuşacağımız bir faiz kararımız var.
Evet.
Tabii ki bunun öncesinde de konuşacağımız konular var. İsterseniz öncelikle geçtiğimiz haftadan başlayalım. O şekilde devam edelim.
Evet, ama geçtiğimiz haftadan başlamadan önce benim bir teşekkürüm var Cihan.
Buyurun.
Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi geçen haftaki Reels videolarımızdan dolayı bizim Instagram sayfamıza on binlerce takipçi geldi. Bu bizleri inanılmaz derecede mutlu etti. Buradan takibi alan bütün kişilere tek tek teşekkür ediyorum. Öncelikle bunu bir belirtmek istedim. Akabinden de bu videoları kişilere ulaştıran siz sosyal medya ekibimize de ayrıyetten hem yönetim adına hem kendi adıma bir teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Böyle bir giriş yapmak istedim.
Çok sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Yeniden de takip eden herkese tüm birimim adına da ben de çok teşekkür ediyorum diyeyim.
Aynı zamanda bizim Instagram'ımızda evet böyle bir yoğunluk oldu ve tüm sosyal medya hesaplarımıza da aynı desteği bekliyoruz. Tekrardan teşekkür ediyorum. Şimdi istersen hemen böyle bir geçen haftayla bir başlayalım.
Hı hı.
Cihan, geçen hafta sekiz haftanın sonunda ilk defa bizim borsamız haftalık bazda eksi kapattı. yüzde iki nokta altmış bir eksiyle kapanış yaptık.
Evet.
Bu arada dünya borsalarında eksiyle kapattı. İlk defa biz de dünya borsalarına uymuş olduk bu şekilde.
Hı hı.
Şimdi dünyada geçen hafta ne oldu? Çok minicik öyle bir bahsedeyim ben.
Tabii.
Çin'de biliyorsun geçen hafta sürpriz bir faiz indirim haberi vardı. Bu faiz indirim haberinden sonra Uzak Doğu borsalarına bir satış gelmişti.
Hı hı.
Aynı zamanda Çin'den gelen bu ekonomik verilerdeki zayıflık da son dönemde piyasaların gündemini oldukça meşgul ediyordu. Şimdi Çin tarafını izliyor olacağız. Amerika'da ne oldu? Amerika'da geçen hafta perakende satışlar verisi vardı. Bu verilerin ardından Fed'in tekrardan faiz artırabileceği beklentileri kuvvetlenmiş oldu. Peki bizde ne oldu? Bizim içimizde ne vardı?
Hı hı.
Geçen hafta bizde Moody's sahnedeydi. Biliyorsun Moody's'in bizlerle ilgili bir görüşü vardı. Demişti ki bizim ortodoks politikalara geçişimizden dolayı bunu olumlu karşıladıklarını ve bunun bizim görünümümüzde pozitif etki yansıtacağını söylemişti, belirtmişti.
Evet.
Hemen akabinde geçen hafta bizim bankalarımızın görünümünü negatiften durağına yükseltti.
Ama bankalarımız için bir sürpriz daha vardı geçen hafta. Daha doğrusu hafta sonu gelen bir sürprizimiz vardı. Bizim Merkez Bankamızın bir bildirisi vardı ve bu bildiride de K K M'ler vardı. Vadesi gelmiş K K M'deki e, tutarların T L mevduatlarına yönlendirmeleri için bankalara bir bildiri yayınladı. E, aksi halde buradan gelecek paraların T L mevduatına yönlendirilemez ise e, bunların yönlendiremediği karşılığı kısmını e, devlet tahvili alacağı tarzında haberi vardı. Şimdi bu haberin ardından bizim mevduat faizleri tekrardan gündeme geldi. Biliyorsun son zamanlarda bizim mevduat faizlerimiz yüzde yirmi beş otuz bandında seyrediyor. Ee, doğal olarak sene sonu enflasyon beklentisinin yüzde elli sekiz olduğu bir e, ülkemizde yüzde otuzlar e, bu K K M yatırımcısını tatmin edecek mi? Bunu önümüzdeki gündemlerde göreceğiz. Günlerde daha da çok izleyeceğiz. Şimdi bunların ardından bankaların ne yapacağı merak konusu. Piyasada şöyle beklentiler var. Bu faizlerin kırklara kırk beşlere kadar yükseleceği yönünde beklentiler var ve daha da fazlası olabileceği yönünde. Çünkü neden? Biz enflasyona karşı paramızı koruduğumuz için K K M yatırımcısının da ilk olarak bakacağı yer enflasyon olduğu için elli sekiz olan bir verinin karşısında yüzde kırklar, kırk beşler tatmin edici olacak mı? Bunu bizler gözlemleyeceğiz. Şimdi bu K K M'lerle ilgili ikinci bir gelişme daha vardı bankalar nezdinde. Bu K K M'den dönen paraların döviz mevduatlarına yönlendirilmemeleri gerektiğini e, anlamına gelen bir kararı daha vardı. E, şimdi eğer ki döviz mevduatına yönlendirilirse bu K K M dönüşü paralar e, Merkez Bankamıza zorunlu bir karşılık ayırmak zorundalar. Yani zorunlu karşılık oranımız vardı, bu oranı artırdı. Şimdi bu ne demek oluyor? Bu zorunlu karşılık ne demek? E, bankaya diyelim ki bizler e, döviz mevduatına yatırım yaptık e, ve bankaya bir e, döviz verdik. Bu dövizin belli bir orandaki karşılığını Merkez Bankamıza e, zorunlu karşılık olarak vermek zorunda. Bu ne demek oluyor? Bankalar zorunlu karşılık olarak verdikleri bu paralara o süre boyunca dokunamıyorlar demek. Bu da tabii doğal olarak bizim bankacılık endeksimizde e, negatif diyebileceğimiz bir haber akışı oluyor ki biz bunu Cuma günü gördük. Cuma günü bizim endeksimizde çok sert satışlar vardı. Hatta e, satışların ardından kulislerde çok fazla dedikodular dolaştı.
E, bu dedikoduların ardından hafta sonu zaten biz Merkez Bankamızdan K K M'lerle ilgili olan bildiriyi gördük. Bu tabii ki de Cuma günkü satışların nedenleri bir nebze de olsa anlaşılmış oldu bizler tarafından. Şimdi hafta sonu geldiği için bu haber, biz pazartesi günü yani dün piyasalara nasıl başladık? Tabii ki satıcılı başladık. Bankalar öncülüğünde satışlar vardı dün sabah. Fakat öğleden sonra bir gelişme oldu ve bizim banka, bankalarda eşliğinde endeksimizde çok sert alımlar gördük. Alımların sonunda hatta yeniden tarihi zirvelerimize doğru yaklaştık. Orayı göremedik ama çok yaklaştık. O yüzden bu haberlerin akabinde tekrardan bizim piyasamız alım konusunda iştahlı olduğunu dün tekrardan göstermiş oldu. Peki biz bu hafta neleri konuşacağız Cihan? Biz bu hafta e, tekrardan Çin ve Amerika'yı yüksek önemle takip edeceğiz. Çin Bankası'ndan e, rahatlatıcı hamleler gelmesine rağmen Çin e, ve Uzak Doğu borsalarında biz rahatlığı göremiyoruz. Yani bu tam piyasalara yansımıyor. Amerika'yı da dikkatle takip edeceğiz. Biliyorsun bu hafta çok önemli bir e, sempozyum var. Jackson Hole Sempozyumu. E, bu her sene, senede bir kere Ağustos ayında yapılan bir sempozyum ve bütün önde gelen merkez bankalarının başkanları, finans dünyası, bankacıların yoğun ilgiyle talep gördüğü bir sempozyum. Bu sempozyumda e, önemli Merkez Bankası başkanlarının konuşmaları oluyor. Amerikan, Avrupa Merkez Bankası, bunların açıklamalarını çok yüksek dikkatle biz takip edeceğiz Cihan. Çünkü mevcutta Eylül ayında her iki bankanın da Amerika ve Avrupa'nın da bir faiz artış beklentisi var. Bakalım bunlarla ilgili neler söyleyecek? Biz bunları önemli takip edeceğiz. Peki bizde ne var? Bizim bu hafta çok önemli bir gündemimiz var. Merkez Bankamızın faiz kararı var. Perşembe günü gelecek e, ve biliyorsun son iki Merkez Bankamızın faiz kararları beklentilerin, yani daha doğrusu piyasanın beklentisinin altındaydı. Şimdi bu haftada bir beklenti var bizlerde. E, genel piyasa beklentisi iki yüz elli baz puan artırması yönünde. Marbaş Menkul Değerler olarak bizlerin de iki yüz baz puan, iki yüz elli baz puan artırması yönünde. Fakat önceki iki Merkez Bankası faiz kararını baz aldığımızda bunun çok daha az gelebileceği beklentiler dahilinde piyasaların konuştuğu bir beklenti. yüz, yüz elli baz puanlar bunlar gelebilir.
Çünkü Merkez Bankamızın geçmiş dönemdeki hamlelerine baktığımız zaman genelde beklentilerin altında gerçekleşiyor. İstersen teknik seviyelerimizi de vereyim. Haftalık bazda biz neler bekliyoruz?
Tabii.
Yeniden yedi bin üç yüz elli seviyesi bizim önemli takip edeceğimiz bir destek seviyesi. Bu destek seviyesinin üstünde kaldığımız sürece yukarıda yedi bin altı yüz elli, yedi bin yedi yüz doksan beş, yedi bin sekiz yüz altmış sekiz ve yeni zirveleri görebileceğimiz bir haftanın olabileceğini bekliyoruz biz. Aşağıda ne var dersen de yedi bin iki yüz elli, yedi bin yüz seviyesi de destek olarak takip edeceğimiz seviyeler olacak canım.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi gelelim, bu haftada bir halka arzımız var. Halka arzlarımız devam ediyor. Her hafta üç halka arzı alıştık. Bu hafta bir halka arzımız var. Kuzu Grup halka arzı. E, hatta bu yayın devam ederken siz de bu videoyu izlerken halka arz devam ediyor. Çarşamba günü de son günü, detayları sizden alalım.
Tabii. üç, iki ve bir tane halka arzımız var. Bu haftaya özelinde e, Kuzu Grup Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın halka arzı var. Şimdi burada benim ilk dikkatimi çeken şey şu oldu Cihan. Çok yeni, birkaç senelik bir firmaymış gibi görünüyor. Kuzu Grup e, şirketine ait olduğu için Kuzu Grup firmasının da seksen yıla e, tekabül eden bir geçmişi olduğu için böyle de büyük, aslında bizim de piyasadan duyduğumuz bir grup şirketine ait ama çok yeni bir firma. E, şimdi Siirt'te kurulmuş, merkezi Siirt, sonrasında İstanbul'a geçmiş. Ee, şöyle bir kısaca bir bahsedeyim. Talep toplamaları e, senin de belirttiğin gibi dün başladı. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç Ağustos'ta olacak. yirmi lira yetmiş altı kuruştan çıkacak. bir milyar otuz sekiz milyon büyüklüğünde bir halka arz. Burada bir dikkatimi çeken şey de şu oldu. E, bu halka arzımızda yüzde elli beşi bireysel yatırımcıya veriyor. Bu çok az geldi. Genelde çok daha yüksek oranlar bireysele geçmiş dönemlerde verildiğini görüyorduk. Bu halka arzımızın iskonto oranı yüzde yirmi. Ee, yani ilk ortaklarına yüzde yirmi daha ucuz fiyattan vermiş olacak firmamız. Ee, şimdi biraz da projelerinden bahsedeyim. İstanbul'da, Ankara'da, Türkiye'de ve Türkiye dışında da projeleri var. Adından da anlaşılacağı gibi e, gayrimenkul yatırım ortaklığı genelde gayrimenkuller üzerine. Otel, lüks otellerde görüyoruz. Lüks A V M'ler, lüks konutlar, bu gibi yerlerde, alanlarda projelerin olduğunu görüyoruz. Bu halka arzdan e, sağlayacakları gelirin yüzde altmış beş yetmişine yakın kısmını finansal borçlarını ödeme yolunda kullanacaklarını da belirtmişler. Bunu da eklemek istedim.
Hı hı. Pekala.
Şimdiden e, bu halka arzımızda da tüm e, yatırımcılarımıza iyi kazançlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki detaylı bilgileri de Instagram hesabımızda yine Reels'larımızdan birinde tam detaylı şekilde Begüm Hanım da aktarmıştı. Instagram hesabımızı takip edenler de mutlaka bilecektir diyelim. E son konumuzda halka arzları söylemiş olduk.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Ben teşekkür ediyorum sizlere. Tekrardan Programın sonunda koca bir teşekkürü, hatta kalpten ve yürekten bir teşekkürü sizin bölümünüze tekrardan gönderiyorum ve değerli yatı-, e, takipçilerimize.
Biz teşekkür ediyoruz. Yatırım Merkezi ve Yönetim Direktörümüz Seçil Pelit bizlerleydi. Haftaya salı yine beraber olacağız. Şu saate kadar, şu zamana kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Haftaya salı aynı saatte görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.